Arkadaşlar günaydın. Ben şimdi uyandım. Telefonlarım çaldı bayağı. Arkadaşlarım aradı. K Y K burs sonuçları açıklanmış başvuru. Şimdi bilgisayardan bakacağım hemen. Çok heyecanlıyım ya. Bu burs hayatımı değiştirecek ya. Site açılmıyor. Yoğunluk var site. Yoğun, çok yoğun şu anda. Çıkmamış ya. Bana çıkmamış ya. Bana çıkmamış ya. Çıkmamış. Ben zaten başvurmamıştım. Babam işsiz olduğu için ve evimiz kira olduğu için, aynı zamanda asgari ücretle yaşadığımız için bursa başvurmadım zaten çıkmaz diye. O yüzden de zaten çıkmaması normal başvurmadığım için arkadaşlar. Hayırlısı.